Bir kız gördüm karanı, bir kız gördüm karanı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli nefado fado. O günden ne bu güne, o günden ne bu güne. Kardeş gönlüm yaranı, kardeş gönlüm yaranı ne fado. Fadile lefadile, fadile, fadile fadile. Derdiden düştüm dina, eşkıdan çektim çiğne ne falo? Fadile fadile, fadile kız fadile. Derdiden düştüm dina, eşkıdan çektim çiğne ne Aparın beni yara, aparın beni yara. Düşmüşem ahuzara düşmüşem ahuzara ne falo? Koy bir gün yüzü görüm. Koy bir gün yüzü görüm Çeksinler beni dara Çeksinler beni dara ve fado Fadile ne fadile Fadile ne fadile Derbiden düştüm dile Eşkıdan çektim çiğne ne fado Fadile ile fadile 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 Derdiden düştüm dile, eşkıdan çektim çile nefadım yanalı alma alır, yanalı alma alır. Endamı selvi daldır, endamı selvi daldır ne fado. Ne ne sadam, ne hasteyem ne sadam. Sevdamıdır ne haldır, sevdamıdır ne haldır ne Fadile ne fadile, Fadile ile Fadile Derdiden düştü dine Eşkıdan çektim çile ne Fadile ile Fadile Fadile ile Fadile Derdi ben düştüm dine, eşkıdan çektim çile ne fadol.